Neyiz Oğuz'um? Gnar Jax.
Neyiz?
Lost Ark'ı çok oynadım ya. Bir ara ilk TR'yi açtıklarında çok zevk alarak oynamıştım. Renekton mu oynasak? Blind alıyoruz zaten. Gnar alacaktım da Kindred varken Gnar'ı hiç sevmiyorum. Sana bir tek, bir sana bir tek, bir sana. İyi ya. Acaba Demolish'le mi oynasak ya matchup'ı? Ben bir VC geliyorum chatim. Bir sana bir tek, bir sana bir tek, bir sana. Duzukil değil chatim, Nemesis bu. Nemesis, Duzukil'in nick'i Babak tam tersi. Yok yok, bu adam Nemesis kanka. Çok geçen de çok geldi. Nemesis, Duzukil'in nick'i Babak. Adam Phase Rush'la oynuyor. Bence uzun matchup'ları şey yaparız. Arkadaşı falandır kanka. Tribe girme, Garen gelecek oradan. Hadi hadi Oğuz'um, kendine gel.
9.
Okey. Biraz daha last hit bence şu an chatim. Biraz daha last hit. Şu wave'i de beklemek istiyorum da. Yetişmeyecek ya wave. Wave hiç yetişmeyecek. Bence o tribe girmeyelim. Adam iyi kaçırıyor bence şu an. Kindred burada, Blues yok Oğuz.
Abi biz burada.
Boş yaptılar. Kindred burada.
Tamam. Bir de gankledim ya.
Bayağı iyi oldu. Benim bayağı iyi oldu benim. Şu wave'i bekliyorum chat'im. O yüzden last hit yapıyorum. Dipte last hit yapıyorum. Bence var ya bu matchup'ta ya kal da alınırmış ya. Direkt şöyle bir base atarsam tatlı olur. Yoksun. Güzel, yine böyle bak bir şey almış olacağım. Burada ward'u var. <laughs>
Biraz farm maybe.
Hadi be. Aa, öldüm. Kanka ne kadar kötü öldüm ya. Çok iyi oynayıp aptal gibi koşup öldüm ya. Delireceğim kanka, delireceğim. Ananı bacını s**eceğim şimdi ya. Flash ignite yok. Ölmezdim biliyor musun? Yürüyemedim kanka ya. Ya click atamadım ya. Click'e atamadım yani.
Büyü var abi. Vadede büyü var.
Vallahi büyü var kanka. Neyse. Hiç sıkıntı değil. Hala demoralize olmadım.
Olma olma. Halledeceğiz.
Günler sonra gelen ilk LoL'ler hep her zaman böyle kötü olmuştur. Tecrübeliyiz.
Gelebilirim de.
Ward'u da yok.
Bot lane biraz fazla ağlıyor ya.
Jungle'ımı alıp geleceğim.
Ben öleceğim herhalde ha.
Tamam.
Ha vallahi koyarım şimdi yumruğu, alırım fırlatırım bilgisayarı camdan aşağı kanka ya.
<laughs> Bu maçı kazanacağız. Bunu kazanacağız. Sakin ol.
Şu wave'i alsana kanka, wave'i al.
Sakin.
Ha vallahi siyah. Abi ilk ölüşüm çok kötüydü kanka ya. Aptal gibi öldüm, kendime sinirliyim. Direkt kendime sinirliyim yani. Adam bok gibi oynuyor. Gidiyorum adamın dibine girip kuleden 700 tane hit yiyip öldürüyorum kendimi. Kendi kendimi öldürüyorum. Adam beni öldürmüyor bile. Lol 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 çok iyi. Koy lan bir anda ultiyi Oğuz. Oğuz koy lan bir anda ultiyi. Geliyorum.
<laughs> Fena.
Kaçacak mı?
Ay, yok yok.
Dur aldım ben, aldım.
Ana amına gireceğim onun. Bir an anksiyeten azdı abi. Niye öyle oldu?
Ah. Nefes aldı böyle var ya, kulağımdan duman çıkmaya başladı bir anda ama. Kanka adam çok aptal, mal gibi gidip ölüyorum ya. Vallahi mal gibi gidip ölüyorum. Ultimi beklemiyorum falan. Çok sinirliyim yani. Neyse. Alles gut. Dünyanın sonu değil yani. Bundan daha kötü durumlarda bulunmuşluğumuz vardır arkadaşlar. Zırlamayacağız. Derim ya. Derim harbi derim yani. Basacağım alt F4'ü ya. Basıp bilgisayarı camdan aşağı fırlatma fikri çık aklımdan. Dur kanka aramayın amayın. Bekleyeceğim. Mesela burada normal olan nedir biliyor musun arkadaşlar? Herif bot motu böyle oraya sıkıştırmış ya. Ben hiçbir şey almadan takılacağım böyle. Çünkü Eclipse'i önceden alacağım. Eclipse'i alıp item farkıyla deneyeceğiz. Ama benim yaptığım koşup adama dalıp Ignite herife ölmek. Derdo, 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 derdo. Your mom losing, your mom losing stfu. 1000 alana kadar yayın mıyız ya Oğuz'um?
Vallahi bilmiyorum. Ben umudumu kaybettim.
Bak aynı bu olacaktı çetem, anladın mı? Ben Eclipse'imi bitirip gelecektim kararmayı alıp. Onda item olmayacaktı. Araya bot sıkıştırdığı falan için. Sonra gidip adamla dövüşecektim. Adamı kesecektim ama ben bunu biliyorum ama bunu yapmıyorum. Çünkü neden? Malım. Çünkü neden? Diğer oyunlar mental damage attı. Adam da kendini oyuncu zanneder. Şurada mal gibi yürüyüp neyse ya. Q'lamayacağım. Derdo, derdo, derdo. 15 big IP GGVP. Neyse en azından hayattayız. Elimiz var, kolumuz var. Hayat hala çok güzel ya. Adam dünyaları alıp gelecek şimdi.
Bir tane kill aldık, onu da canlı aldı GBP.
Taşıyacağım ya bu maçı ben.
Tamam kanka.
5 kişiyi yakalayacağım kuyruğumla.
Adam 11 level, ben 9 levelim. Bir tane Ambessa lazım ya bana. Bu kanka olay bu. Her oyun birisi Nexus'a ping atıyor. Ananı gireyim böyle orada öyle döneyim. Çocuğu. Emin killing spree. Öldü. Hadi be, ölmedi orası.
Geliyorum.
Kindred geldi.
Spirit gank mi attı?
Yok kanka, Kindred gank atmadı. Adamın şeyi yok sanki, bilmiyorum ya, ultisi falan yok.
Geller ya, ben ölümüne oynayacağım.
Dal dal kanka. Ben 15'e big item kanka şu an.
Haydi bakalım.
Zınk diye koy lan Q'yu ona. Ha bitti bitti, Q bitti Oğuz.
<laughs> Tamam bir dur ya.
Çek kanka ultiyle bir anda.
Hop.
Ananı vur duvara kanka çocuğunu.
Benim çara bak.
Oğuz geldim lan Oğuz, Oğuz. Dayan lan.
Geldim de beni sikiyorlar abi. Tamam.
FF evet ver.
<laughs> Hayır bastım.
FF ne oğlum, niye hayır bastın ya?
Oynuyorsun diye hayıra bastım. Döndü döndü.
Abi biz FF attık GG.
Niye böyle oldu ya? Allah Allah. Garen Forvin gelmiş.
Halsing gelmiş kanka, Halsing.
<laughs>
Halsing Garen'i kanka.
Herhalde sorun jungle'da ya. Ben mid'e geçiyorum.
Efendim kanka.
Diğer maça mid'e geçiyorum ben. Mid'e ha, bana demiyormuş. Hayır harbiden sorun bende mi? Ben anlamadım ya. Abi win oldu oyun.
Geldim. Heh, efendim. Ben oynamıyorum diye win olmuştur. Ben şimdi bekle geliyorum fight'a. Kindred bir an. Geldim.
Ben ölüyorum ki.
Gir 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 kanka gir. Kim bu? Kim bu?
Garen s**ti beni.
Vur ulan. Helal. Bu kim?
Tamam.
Adam ya al işte abi, 6 birlik adam oyuncu değil de ben öyle bir mal bir adamım ki kanka. Anasını s**eyim bak ya. Yarın oynasak adam karşımda farm kesemez ya.
Adam var ya, yarın oynasak diz çöker tövbe ister abi yani.
Ya yemin ediyorum kanka, adam oyuncu değil de ya.
Peki ben sana bu oyunu kazanabileceğimizi söylesem bana ne demek isterdin?
Yok artık ebesin verdim kanka. Ya motivasyonum çok düştü Oğuz'um ya.
Tamam. Digi.
Benim Digi kim kanka ya?
Abi her şeyini kaybet ama neşeni kaybetme.
Aynen öyle, doğru diyorsun. Bir sigara yakıp kendimize mi gelsek ya Fozilim kardeşim?
Bak vallahi çevirdik ya.
Çevirmen! Çevir çevir çevir! Çevir! Çevirmen!
Bak ben yakalayacağım 5 kişiyi.
Çevir!
Sen bir güven kardeşine.
Tamam kanka, bende. Digi kim oğlum?
Ben bayağı iyi durumdayım.
Bu maç zaten win chill. Tamam ben chill'liyorum kanka. Garen Helsing'miş kanka.
Karan eri slash. Eri slash.
Çevirmen! Çevir çevir! Lol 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 lol. Dünyanın en iyi oyunu. GGVP 9X Aurora. GG. Demasya! Adam Demasya bile yapmadan seni. Var mı tapa kanka bir şeyler saklandım.
Var var.
Saklandım bak çocuğuna Oğuz.
Olmaz mı?
Oğuz.
Nemesis'ten bir alacağımız vardı. Tahsil işlerini yapalım.
Bak bak bedavadan neye attım, salak oraya girdi kanka, ayıktı mı burada bak.
Geldim geldim.
Kanka nasıl bir tecrübeyim ama ayık mısın?
Çocuğunu.
Ben de bırak! Nasıl bir tecrübe olduğumu ayık mısın kanka? O kule gitti kanka, o kuleyi unutun yani.
Tamam.
Kule gitti kanka. Garen var ya götümüzden kan alacak kanka ya. Ananı s**amadım teleportu, bacını ananı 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 bacını. Oğuz kim oğlum o? Oğuz. Oğuz kim oğlum o? Aferin oğluma. Oğuz koydum oğlum teleportu. Oğuz koydum oğlum teleportu. Draven'a Oğuz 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 Oğuz.
Yo yo buna buna.
Kim oğlum o? Oğuz kim oğlum bu? Oğuz kim oğlum bu?
Ben fena kule tanklıyorum lan. Gördün mü abi 15 shot aldım.
Aha kanka.
Vallahi kazandık diyorum sana ya.
Aurora'nın hareketi gördün mü? Aurora'nın hareketi gördün mü? Kanka sen daha Garen'i görmedin.
Gördüm gördüm.
Sen ondan böyle artist artist konuşuyorsun da.
Ya abi ya şimdi Garen'i sen rahat ol.
Tamam kanka ben sendeyim kanka.
Sen benim yapacaklarımı dinle gör sadece.
Tamam kanka özeniyorlar ama çözemezler. Ben de var, ben de var, ben de var. Oğuz.
Bak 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 bak.
Bak o kim oğlum o kim oğlum o kim oğlum o sik oğlum onu. Aferin oğlum. Bravo. GGVP 9X.
Tamam. Ha Garen burada, Garen. Ha, Draven.
Elimizde yok kalan. Oh. Garen'i gördün mü? Arkana bakmadan kaçacaksın.
Flash attı.
Flash attı.
Draven'da flash yok. Flash.
Flash attı. Adamı biz Garen'i izleyen sandım kanka.
<laughs> Abi ama öve öve öveyi bırak ya.
Flash attı. Kanka öve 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 yapmazsam üstümdeki sinir geçmeyecek.
<laughs> Öve. <laughs>
Sen beni tankla bu oyun kanka.
Abi şu öve öveyi bırak ya.
Flash attı. Flash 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 attı.
<laughs> Ya yapma ya.
Flash. <laughs> Bak bak yayından tipe bak. Flash attı. Flash flash.
Oo diyor.
Oo yavaş yavaş.
Oo.
Geldim geldim.
Düşüyorum ben.
Kanka. 31 parfüm şişe ve pipi kanka.
Burada mısın?
Buradayım buradayım. Gir barona. Flash'ı yok oğlum onun.
Tamam. Flash.
Flash attı kanka. <laughs> Oğuz! Oo adam bana
Geliyoruz, geliyoruz. Oyna oyna, Draven'ın flash'ı yok.
flash mı attı kanka adam?
<laughs>
<laughs> Oğuz çek lan bir anda o çocuğunu.
Dur dur, 10 saniye çekeceğim. Flash'ı yok adamın.
Oğuz Oğuz flash. Oğlum bak.
Dur dur, 6 saniye.
Girsene adamların Herald'ına girsene. Koy kanka. Oğlum ne yapıyorsun sen Oğuz?
Gel gel. Flash'ı yok. Bak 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 flash.
Bak CC chain kanka.
Gir içeri, gir içeri. İçeride misin?
Girdi.
Abi dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
İçerideyim.
Çevir çevir.
Dön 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 dön. Çevirmen çevir oğlum çevir.
La ya. Tamam tamam, ne?
Abi Neş mi?
Flash attı, gel gel.
Flash Oğuz bak. Aha Caitlyn hadi lan vur. Oğlum buna herif trap'e oturuyor.
Dur dur.
Caitlyn gıdıklıyor adamı. Şiş şiş Oğuz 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 şiş. Aa, Aurora baba hayatını kaybetti kanka.
Tamam, salacağız o zaman, ne yapalım?
Oğuz. Oh, uyudunuz be kanka.
Yo yo. Çabuk kaçın, bomba patlayacak.
Uyudunuz be kanka.
Tamam, iyi iyi. Bak kazanmaya.
Yarrak yarrak ton stili. Flash attı.
Oyuncak Renekton.
Ben flash attım bu sefer kanka Oğuz, haberin olsun.
Tamam tamam, benim bak flash geliyor, benim flash.
Flash geliyor mu bron flash?
Hı hı.
Flash flash.
Bak bir anda çevirdi.
Son dakika Panky Sihirdar Vadisi'nin ortasına 8 kilo bok bıraktı. Garen'e dalıp ölse ölme işi mi ya?
Drake'i veriyor muyuz?
Vallahi adama ama iki tane E atıp bir tane flash attım. Diyorum ki herifler uyuyor. Ne yapsın adamlar, TP mi atsın adamın yanına, değil mi babuş? Doğru diyorum valla. Ne yalan.
Hadi hadi, Baron Baron.
Baron? Will be
But why?
NT bro. Next time will be better BG.
Ama niye böyle bir şey yaptı ya? Aa, braha.
Braha diye koş onların üstüne. Braha.
Oğlum vurun lan. Yok ya.
Adam flash attı.
Ya Aurora ana senin ya.
Garen'e W attım.
Adamın nick'e bak, JJ hashtag gay. Orospu çocuk.
JJ gelir kanka belki adam.
Ya bitti ya, tam oyun ama.
Tam baronu alıp oyunu bitireceğiz derken başımıza gelen olaylar silsilesi kanka. Aurora senin çağrı mi yaramıyor herhalde YGB 9X.
Ya
Ver. Ver kanka, ver kanka, ver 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 GGVP.
ver ya, ver anasını böyle oyunu. Ver çocuğu.
BG 9X Renekton and Aurora.
Bozgun. Bozgun, bozgun, bozgun.
Kelini s**eyim ya.
Bozgun, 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 bozgun. Bozgun üstüne bozgun. Bozgun almadan duramıyorum. Yeah. Go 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 kanka. Bugün win yok. Win alırız. Win alanı o win alanın. Win alanı götünden bugün. Gir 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 Oğuz.
Of.
Gir gir. Win alanını koyuyoruz bugün.